Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, 3'ü devlet üniversitesi olmak üzere toplam 4 üniversite bulunan Kayseri'de gerekli tedbirlerin görüşülmesi için düzenlenen üniversitelerin güvenliğine yönelik değerlendirme toplantısında üniversite temsilcileri ve güvenlik birimlerinin yöneticileriyle bir araya geldi. Vali Çiçek Başkanlığında Valilik Toplantı Salonu'nda düzenlenen toplantıya Abdullah Gül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cengiz Yılmaz, Kayseri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kurtuluş Kara Mustafa, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Fazıl Özsoylu, Vali Yardımcısı Şenol Esmer, İl Emniyet Müdürü Kamil Karabörk, İl Jandarma Komutanı Yüksel Yiğit, Erciyes Üniversitesi Genel Sekreteri Profesör Doktor İbrahim Narin, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hüseyin Beyhan, ilçe kaymakamları ile ilgili kamu kurum ve kuruluşların yöneticileri katıldı. Vali Gökmen Çiçek toplantının açılışında yapmış olduğu konuşmada 2023-2024 eğitim öğretim yılının Kayserimize, öğrencilerimize, öğretim görevlilerimize ve vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kayserimizde bulunan üniversitelerimizde sağlıklı, huzurlu ve başarılı bir yıl geçirmek için ilgili birimlerimiz her türlü tedbiri almış durumdadır dedi. 2023-2024 eğitim öğretim yılında öğrencilerin kültürel, sanatla ilgili sosyal faaliyetlerini ve katılacakları konferanslara önem vereceğini ifade eden Vali Gökmen Çiçek, üniversitemizce öğrencilerimizin yararlanacağı kültürel, sanatla ilgili faaliyetler ve konferanslar düzenlenmesi gerekmektedir. Bu anlamda üniversitelerimiz gerekli çalışmaları başlatacaklardır diye konuştu. Toplantı, İl Emniyet Müdürlüğü tarafından üniversitelerde alınacak olan güvenlik tedbirleri ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü tarafından KYK yurtlarının son durumu hakkında yapılan sunumun ardından sona erdi.